Herkese selam dostlar. E T S iki'deyiz. Arkadaşlar efsane bir modla karşınızdayım. Bugün Cadillac kullanacağız. Aracımız tam yedi yüz beygir. Şu jantlara, şu ön kısma bakar mısınız arkadaşlar? Muazzam olmuş. Yani araç baştan sona premium yapılmış. Arkada C T beş yazısı, V sekiz logosu falan bayağı kaliteli bir araç olmuş arkadaşlar. İç kısmını da gösterelim. Bir çalıştıralım. Arkadaşlar iç kısım bu şekilde. Sese bakar mısınız? Ses muazzam ya. Direksiyon zaten ayrı. Şurada bir navigasyonumuz var. Döşemeler premium deri arkadaşlar. Cadillac logosunu görüyorsunuz. Bunu krem rengi de yapabiliyorsunuz bu arada. Onu da şimdiden söyleyelim. Şu saati bir ayarlayayım. En azından hava kararmasın. Şunu on iki yapalım arkadaşlar. Havamız kararmasın. Skybox nasıl bir olsun. Trafiğimizi de hemen dörtleyelim mi? Dur, trafik bir dursun. Sıfırda bir dursun. Neredeyiz arkadaşlar? Bugün Finlandiya ProMods haritasındayız. Ivalo'dan yola çıkacağız. Tornio'da yolculuğumuz sona erecek. Haydi hemen trafiğimizi de dörtleyelim. Aracımızla basalım. Yolculuğumuza devam edelim. Arkadaş ne çabuk geliyorsunuz ya. Vallahi bak. Oğlum bunlar yüzünden trafiği açamıyoruz ya. Çok çabuk geliyor lan adamlar. Değişik. Orada beni bekliyorlar sanki. Arkadaşlar aracımız tam yedi yüz beygir. Yani bu videoyu sonuna kadar izleyin. Şöyle videoya başlamadan önce de kanala abone olursanız mutlu olurum. Benim bu araçta belki şaşıracaksınız. En beğendiğim şey aracın frenleri arkadaşlar. Şimdi siz de oynayanlar çok iyi bilirler. Modlarda hani aracın hızlı gitmesini yapmak çok önemli değil. Aracın durmasını yapmak önemli. Bu araçta öyle bir güzellik var. Yani araç frene bastığında bak hemen şak diye tepkimesini veriyor. Dolayısıyla bu güzel. Şuna bakar mısınız? Çok kaliteli, çok güzel ya. Bugün kazalar falan olur. Şimdiden söyleyelim. Yani kazalara takılmayalım arkadaşlar. Bugün biz bu araçla agresif bir sürüş yapacağız. Makaslara gireceğiz. Basabileceğimiz yerde basacağız. Dolayısıyla kaza da kaçınılmaz olacaktır. Üçüncü viteste iki yüzü görüyor kardeşlerim araç. Yani düz bir yolda göstereyim diyeceğim ama bu sefer de araç çok çabuk savuruyor ya maalesef. Öyle bir sıkıntı var bu araçlarda. Hani yüz elliyi falan geçtiğiniz zaman araç iyi savuruyor ama seri olduğu için bugün bol bol makas atarız. Tam yedi yüz beygirlik motor gücü var. Muazzam.
Şöyle bir önümüzü göre önümüzü gördüğümüz anda güzel bir makas atacağız arkadaşlar. Yani çok kolay makasa girebiliyorsunuz çünkü araç size o güveni veriyor. Frenleri de gayet güzel, kaliteli olmuş. Burada ne var yine? Abi bunlar şimdi yarım saat burada durur ya. Ben buradan geçsem sorun olur mu acaba? Kimse sinyal minyal vermiyor, iyi. Bak mesela burayı rahatlıkla geçebiliyorsun yani. Normal diğer araçlar olsa bu kadar çok çabuk ivme kazanmıyorlar. Bu araçta o var arkadaşlar. Yani araç size onu hissettiriyor. Şuna bakar mısınız? Şu jantları göstereceğim size. Geri geri gidiyor da kaza yapacağız şimdi. yüz yetmiş, yüz seksen, üçüncü viteste iki yüzü görüyor arkadaşlar. En son bir B M W kullanmıştık mesela. O da çok kaliteliydi. Ama bu da çok üst düzey olmuş ya, dönecek. Bu mod da harbiden çok üst düzey olmuş. Yani fizikleri vesaire gayet kaliteli olmuş. Frenleri böyle pompalayarak kullanıyorum arkadaşlar. Yok şurada geçmeyelim. Birinci viteste de iyi seri, seri araç ya. Polis mi lan o? Polis molis dinlemem ulan. Polisin önünde girerim makasa. Ya diyorum ki Truckers M P'ye bir video çekeyim, hani oynayayım. Arkadaşlar rezalet ya. Böyle bir şey yok yani. Küfür, kıyamet. Adam mesela kendi hatasını sana bağlıyor. Yukarıdan geliyor. Hayvan gibi seni beklemiyor mesela. Aşağıda sen halbuki yokuştan çıkıyorsun, seni beklemesi lazım. Üstüne bir de sana fırça atıyor bir sürü. Ya iğrendim arkadaşlar. Arada giriyorum ama video çekip atmayı düşünmüyorum. Mesela çoğu geniş kullanıyor aracı. Yani arkadaş şimdi Kirkenes'te sen aracı geniş kullanamazsın ya. Biraz çekmen lazım sağa sola. Diğer araçlar nasıl geçecek? Oğlum çok tehlikeli girdik ama Allah'tan araç seri var ya. Araç seri olmasa giremezdik ya.
İşte bunu çok yüksek hızlarda yapamayız arkadaşlar. Çünkü belli yani araç ben savuracağım diyor ya, ona göre diyor bas. Mesela biz şu an ikinci viteste gidiyoruz. Çoğu zaman ikide üçte gidiyoruz. Araç diyor ben savuracağım diyor yani, dikkatli kullan beni diyor. Mesela böyle virajlara çok hızlı girdim mi araç hemen atar kendini. Biz yüz ile yüz elli ile giriyoruz en baba. yüz otuzla giriyoruz ya da. Bu arada bir Renault Range T videosu gelir mi ya? Renault Range T'ye ben bu ara sardım. Onunla şöyle güzel bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel ya işte. Şu şekilde araya girebilmemiz muazzam. Bakalım çok ciddi kaza olmadan şu videoyu sonlandırabilirsek benim için de güzel olacak. Arkadaşlar nasıl? Araç çok çekici ya. Harbiden dehşet duruyor ya. Bayağı görkemli bir araç. Babuş. Biz bir şurada duralım. Sizin sağınız solunuz belli olmaz. Gelir vurursunuz. Cadillac'ı yeni aldık. Masrafını karşılayamazsınız vallahi. Ya ne olur önüm boş olsun diyecektim. Evet kardeşlerim, şöyle aracımızı tekrardan bir gösterelim. Efsane. Farlarımız da bu şekilde. Çok güzel. Umarım bunlar da gider diyeceğim ama şuradan geçebilir miyiz lan? Arkadaki biri vurmazsa geçeriz. <laughs> Ya çok seri ya, hemen şak diye girebiliyorsun araya. Vurmayalım da şak diye. Arkadaşlar ayağımı gaza dokundurur dokundurmaz araç uçuyor ya. Buradan giremeyeceğiz belli.
Yine teke düştü. Korna da çok hoş arkadaşlar. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti ya kornası. Böyle tam bir araç kornası yani. Şuna bakar mısın? Şurada bir makas gelir mi diyecektim ama çok tehlikeli gözüküyor. Aracı kaydırmayalım. Mesela ikiden işte hızlandığın zaman üçe geliyor ya, hemen hissediyorsun. Direksiyonda böyle bir titreme oluyor, bir şey oluyor. Tamam diyorsun ya, sıkıntı çıkaracak belli. İşte orada yavaşlaman gerekiyor. Orada basmaya devam edersen kaza kaçınılmaz olur. Şurada bir devam edelim bakalım ya. Tamam, çok devam etmeyelim biz. Şuradan araya giremez mi? Sanki ben orada birini gördüm gibi ama. Ha, şunu görmüşüz. Ben de diyorum ki orada bir şey var. İnekmiş lan. Yok lan, geyikmiş. Oğlum geyik varmış lan burada. Heykel bu arada herhalde. Öyle hiç hayvan gibi durmuyor yani. Bu arada çok uzun bir yolu çok kısa bir sürede geldik arkadaşlar. Yani bu yolu normalde çekiciyle gelmeye çalışsanız tabii çok uzun sürer. Biz genel itibariyle böyle yüz yüz elli ortalamayla geldiğimiz için yüz otuz yüz kırkla bize dokunmuyor. Of, durmadı vallahi var ya, vuracaktık ha. Durmadı arkadaşlar. Yani muhtemelen onun arkasında durmaya çalışsaydım araç durmayacaktı. Açılın, baba geliyor, açılın.
Valla buraya kadar iyi geldik arkadaşlar. Umarım bundan sonrası daha güzel olur. Yani videoyu böyle kazasız sonlandırmak istiyorum. Araç modlarında kazamız oluyor mu? Oluyor yani. Çoğu zaman kaza yapıyorum ben. Hani zaten bu oyun araç oyunu değil. Daha çok çekici oyunu. Çekicileri de zaten temiz kullanıyoruz. Yavaş gittikleri için mecburen. Bak mesela çok keskin viraj. Yavaşlamasan sıkıntı ya. Oğlum ben de dedim ki şu kırmızı dedim herhalde karşıdan geliyor dedim. Volkswagen lan bu bildiğin. Station Wagon Passat yapmış adamlar. Ee, karşıdan araba gelmiyor. Yalnız gelirse fena toslayacağım gibi bir his var içimde. Gelirse bana sıkıntı olacakmış gibi bir his var içimde. İyi gelmedi ha. Şöyle bir önüm... Yok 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 yok. Şu an sıkıntılı. Karşı çok tehlikeli. Karşıdan sağlam araç geliyor. Polis kardeşin arkasına girdik. Reis yol ver be. Yol ver basalım be reis. Arkadaşlar kırk sekiz kilometremiz kaldı. Güzel agresif bir sürüş oldu. Sizden ricam sağ alttan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenileriniz benim için kıymetli. Yani buraya kadar izlediyseniz beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınız vesaire zaten sürekli dönüş yapıyorum yorum yapan kardeşlerime. Linki istiyorsanız yorumlarda bırakırım. Muhakkak yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Oğlum buraya kadar geldik, burada kaza yapmayalım bari ya.
O ne lan? Nereye döneceğiz biz şimdi? Anlamadım ben. Buradan mı döneceğiz? Tornio burası. He, doğru. Evet. Geleceğimiz yere az kaldı. Çok güzel bir yolculuk oldu. Ben çok keyif aldım. Ay, yoruldum desem kafidir arkadaşlar. Yani harbiden yoruldum ya aracı kullanırken. Vurmamışız, iyi. Az daha kazamızı yapıyorduk videonun sonunda. Yani bu aracı kullanırken yorulmamak elde değil. Harbiden araç yoruyor arkadaşlar insanı. Çünkü sürekli yirmi dakika boyunca böyle direksiyon elimde pür dikkat, kaza yapmamak için uğraşıyorum. Araç çok seri. Bu da mesela Toyota değil mi? Şu öndeki Dacia gibi. Tornio'ya geldik dostlar. Ulan otobüs bizim aracın önünü kaplama. He. Bu arada farlar nasıl yanıyor ama arka kısım nasıl? Arkadan da bu şekilde arkadaşlar. Arka biraz cılız gözüküyor ama önden çok tatlı duruyor ya farlar. Bakar mısın? Şurada bir drift gibi bir şey atabilir misin? Evet. Kardeşlerim. Şöyle bir şuraya da bir arabacı parkı yapalım mı? Şöyle aracımızı şuraya park edelim ve konunun yanına. Evet dostlarım. Ben oynarken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Modu oynamak istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Muhakkak geri dönüş yaparım. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.